30 Haziran 2025, Pazartesi 15.08 güncelleme tarihi, 30 Haziran 2025 16.16. Teknik direktörlüğe Xabi Alonso'nun gelmesinin ardından Real Madrid'de daha fazla şans bulmaya başlayan Arda Güler, FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda takımın adeta başrol oyuncusu olmayı başardı. İspanyol basını da Arda Güler'in direkt oynadığı zaman, takım nasıl katkı verdiğine şahit olurken, ülkenin önde gelen gazetelerinden AS, milli oyuncu hakkında çarpıcı bir haber yayınladı. Real Madrid'de Arda Güler'in dönemi başladı başlıklı haberde şu ifadelere yer verildi: Türk oyuncu nihayet aradığı sürekliliği ve başrolü buldu. Bu sadece Kulüpler Dünya Kupası'ndaki performansıyla değil, Xabi Alonso'nun son iki 11'ine girmesiyle ve aynı zamanda, Ancelotti döneminin son düzlüğünde de kendini gösterdi. Arda Güler, Real Madrid'in son 10 maçının 8'inde ilk 11'de yer aldı. Bu istatistik, Türk futbolcunun son dönemde gaza bastığını açıkça ortaya koyuyor. 23 Nisan'dan bu yana 15 numaralı Real Madridli oyuncu yalnızca Copa del Rey finalinde Barcelona'ya karşı ve Kulüpler Dünya Kupası'ndaki Al Hilal'e karşı ilk maçta ilk 11'de yer almadı. O tarihten sonra oynanan diğer 8 maçta ise ilk 11'de sahadaydı ve bu maçların 7'sinden galibiyetle ayrıldılar: Getafe, Celta, Mallorca, Sevilla, Real Sociedad, Perugia ve Salzburg, birini ise kaybettiler, Barcelona. Arda Güler için Madrid'e 2023 yazında katıldığından bu yana katılım anlamında en iyi 2 ay geride kaldı. Ancelotti ondan sabır istemişti, Güler sabretti ve şimdi beklemenin meyvelerini toplamaya başladı.